Ve Süper Lig'de Beşiktaş deplasmanda Adana Demirspor'a iki bir mağlup oldu siyah beyazlar ve belki de en azından modern zamanlarda futbol takım tarihinin en büyük rezilliklerinden birine imza atmış oldu bu takım ve Adana Demirspor on beş hafta sonunda, on beş maç sonunda eksi bir puandan bu galibiyetle beraber ilk galibiyetini alıp iki puana yükselmiş olduğu son sırada maalesef tabii Adana Demirspor, diğer tarafta Beşiktaş on beş maç ve yirmi beş puanla kalarak averajla Göztepe'nin de altına gelip altıncı sırada bitirdi haftayı siyah beyazlar. Hemen her iki takımın ilk on birini oradan da sahanın içine geçelim. Beşiktaş'ta e, net bir dört iki üç bir. Dörtlü savunmanın önünde Salih El Musrati ve Rafa Silva ile beraber Can Keleş, Alex Oxlade-Chamberlain ve Semih on biri tamamladılar Serdar Topraktepe Hoca'dan. Diğer tarafta Mustafa Dalcı'dan da net bir dört iki dört diyebiliriz ya da dört dört iki de diyebiliriz abi. Dörtlü savunmanın önünde Maestro ve İzzet, sağda Yusuf Sarı, solda Ali Yavuz Kol. Hemen önlerinde de Yusuf Barası ile Aymbetov önlü arkalı beraber birbirlerini tamamlayan bir çift forvet gibi oynadılar. Şimdi abi öncelikle Adana Demirspor'u çok ama çok tebrik ederek, başta hoca Mustafa Dalcı ve oyuncuları tebrik ederek başlamak lazım. Maalesef Adana Demirspor gibi seyircisi olan, camia olan, iyi bir camia, önemli bir camia olan ve tribününü dolduran, oraya giden takıma gerçekten deplasmanı yaşatan bir kulüp, kötü yönetim, berbat yönetim hatta sebebiyle daha Aralık ayında küme düşmesine kesin gözle bakılır hale gelmiş. Ligde şu ana kadar sadece iki beraberliği olan bu maça kadar iki puan olan ve o iki puanı da zaten silinen, yani bir de puan silme cezası almış bunların üzerine. Beşiktaş maçına da eksi bir puanla çıkan bir Adana Demirspor vardı. Bundan tebrik etmek lazım. Oyuncular gerçekten hani çok zor bir şeydir abi. Daha şu tarihte neredeyse küme düştünüz ama bir yandan da tehlikeli bir şey abi. Şimdi şu aslında bir yerde de böyle genç, potansiyelli, hareketli, mobil oyunculardan kurulu bir takım için erken hedefsiz kalmak, takımın erken hedefsiz kalması oyuncuların bireysel hedeflerini daha ekstra sahaya koymalarını sağlayabilir. Bugün, bugünden itibaren hatta yani Adana Demirspor'un sezon sonuna kadar oynayacağı bütün maçlar oyuncuların, oynayan bütün futbolcuların bireysel pazar maçı. Yani Adana Demirspor belki küme düşer ama Semih düşmeyebilir. Maestro düşmeyebilir. İzzet, Yusuf Sarı, Yusuf Barası, Ali Yavuz Kol, Aymbetov düşmeyebilirler abi. Bünyamin falan düşmeyebilir. Kaleci Deniz düşmeyebilir. Oyuncular işte bu ihtimale, bu kendilerinin yani takım düş abi takım artık bu durumda, bu durumda beyler yapacak bir şey yok. Daha Aralık ayındayız. Daha bu beş ay altı ay maç var. Çıkın oynayın abi, kendiniz için oynayın demiş. Hoca dokunuşu olarak da eldeki malzeme zaten belli.
Önde, yani dörtlü savunmanın önünde tabii ki hataya çok müsaitler, fizik olarak çok etkisizler. Hani hem boylar kısa hem size'lar ince falan filan. Ama abi dörtlü savunmanın önündeki altılı Maestro İzzet, Yusuf Sarı, Ali Yavuz, Yusuf Parası ve Aymbetov çok size'lı uzun oyuncular olmamakla beraber aslında bir araya denk gelmiş, çok hareketli, çok mobil ve gerçekten ligde aslında ligin devamında bunlar sezon sonuna kadar istikrarlı oynadığı senaryoda birçok takıma da böyle tuhaf problemler çıkartabilirler. Ama Adana'nın bulunduğu yer tabii kötü yani. Ve sezon sonuna kadar da biz oyuncuların Süper Lig'de kendilerini tutabilmek için gösterecekleri performanslara tanık olacağız ama ön altılının enteresan bir mobilite, hız, çabukluk uyumu var. Hani Yusuf Sarı hakikaten gözümüze ve hani hakikaten Yusuf Sarı hani gözümüze Yamal gibi falan geldi dün. Ha bunda Beşiktaş'la alakası var. Şimdi Adana Demirspor'u bir kere daha tebrik edelim. Teknik taktik açıdan Adana Demirspor'un konuşacak tarafı da bu. Hani hocanın ön hatta kurguladığı bu mobilite ve Beşiktaş. Ya Beşiktaş zaten geleceğiz de ters gelebilir. Ligdeki gene bazı takımlarda bu yapı ters gelebilir abi. Şimdi gelelim Beşiktaş'a. Şimdi abi Beşiktaş'la ilgili hepimiz Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzon en azından modern zamanlarda son iki binden sonra diyebiliriz, iki bin beşten sonra ne son on beş yirmi sene birçok rezil, kepaze olunmuş, büyük hezimetlerle bitmiş maçlar hatırlıyorsun. Mesela Beşiktaş'ın Liverpool'dan sekiz yediği maç. Beşiktaş'ın Rio Ave'ye elendiği maç. Şeyde, e, Avrupa'da playoff'larda. Beşiktaş'ın kendi sahasında Lugano'ya iki sıfırdan üç iki verdiği maç. Lig içinde bakabiliriz. Yani derbi rekabetinde bile Galatasaray'da derbi rekabetinde bile daha bundan dört beş ay önce Galatasaray'a beş atıp kupa aldı Beşiktaş. Galatasaray'ın Beşiktaş'a altı attığı maç var. Fenerbahçe'nin Galatasaray'a işte altı attığı maç var. Trabzonspor'un Kasımpaşa ve Antalya hezimetleri vardır. altı sıfır biri, biri yedi sıfır mı öyle bir şeydi. Yani bunlar çok uzak tarihler değil. Fenerbahçe'nin Vardar maçı falan filan. Bak aklıma gelen bütün en temel hezimetleri say- şey yapıyorum böyle son zamanlarda. Lig Avrupa. Abi ben bu Adana Demirspor mağlubiyetinin Beşiktaş tarihinde kolay kolay değişmeyecek bir şekilde en büyük lokal hezimet olduğunu düşünüyorum. Avrupa'da bunların daha beterini görürsün, daha iyisi olur, daha kötüsü olur, daha saçma sapan takımlara da elenirsin. Bak mesela Stefan Kuntz'un Faroe Adaları'na kaybetmesi falan. Bizim işte Letonya'ya elenmemiz, yani Euro iki bin yirmide yirmi dört takımlı turnuvada istatistik olarak yirmi dördüncü olmak falan bak. Bunların hepsi büyük rezillikler abi. Ülke futbolunda da var, kulüplerde de falan. Ama bu hani eldeki malzeme, eldeki ekonomik, harcanan ekonomik değer, harcanan ekonomi bir kere, harcanan para ve rakibe göre alınan sonuç Beşiktaş tarihinde bir daha kolay kolay denk gelinemez bir şey bence.
Bu sadece yönetim eleştirisi, Hasan Arat, HÜSEYİN YÜCEL, paraları niye yatırmadınız, maaşları ödeyin. Abi karşıda Ekim ayında falan küme düşmesi artık yavaş yavaş belli olmuş bir takım var. Karşıda kalecisi başta olmak üzere neredeyse on dokuz yirmi yaş ortalamayla sahaya çıkan ve oyuncu oynatan bir takım var. Karşıda as oyuncudan çok genç ve P T T birinci Lig'de falan bazen rotasyona girebilecek oyuncularla sahaya çıkan bir takım var. Karşıda gene muhtemelen ciddi zaman zaman maaş ödeme problemi çekmiş bir takım var. Karşıdaki takımın eksi bir puanı vardı abi maça çıkarken. Yani tamam HÜSEYİN YÜCEL, tamam Hasan Arat, Ahmet Nur Çebi, Fikret Orman, Yıldırım Demirören, işte Serdal Adalı mı kazanacak, HÜSEYİN YÜCEL mi kazanacak? HÜSEYİN YÜCEL diyor ki kasamızda on milyon T L var. Mayıs ayına kadar elli milyon euro lazım, otuz milyon euro lazım daha kısa vadede. Ki bunu HÜSEYİN YÜCEL diyor. Yani paralı başkan ya da paralı yönetici dediğimiz adam diyor bunları. Abi her şeyi geçtim. Futbolculara çok net bir şekilde, futbolculara ve Serdar Topraktepe'ye yazacak bir maçtır bu. Serdar Topraktepe'nin bir daha Beşiktaş A takımında geçici olarak bile görev almamasını gerektirecek bir maçtır bu. Siz bunun nasıl bir kepazelik olduğunu anlayamazsınız abi. Bu bundan on on beş sene önce de çok değil ha. Öyle iki binlerin ortasında, iki bin onların başında falan olsa bu maçın sonunda tesis basar taraftar. Tesis basar, arabanla arka kapılardan çıkış, gizli yerlerden kaçarsın tesisten. Taraftar tesis basar. O deplasman tribünü aşağı iner siz ne yapıyorsunuz diye. on on beş sene önce bak çok değil ha. iki binlerin ortası falan. Tesisi basmıştı Beşiktaş taraftarı. Siz kimsiniz falan diye çıkamazdın arabayla falan yani tesislerden. Abi siz dalga mı geçiyorsunuz benimle ya? Bugün itibariyle Beşiktaş kadrosundan Rafa Silva da dahil, Immobile de dahil, e, işte önde Semih de dahil. Kalede Mert de dahil, Salih de Svensson'da kim oynarsa oynasın. Bugün Beşiktaş'ta oyuna giren Joao Mario şu bu. Oyuna giren çıkan bugün hiç oynamayan. Herkes Beşiktaş kadrosundan gönderilmeyi hak etmiştir. Hiç kimsenin Beşiktaş'ı bu kadar rezil etmeye hakkı olamaz abi. Bu kadar büyük bir kepazeliğe, bu kadar büyük bir kulüp tarihine lokal leke olarak geçecek bir sportif sonuç almaya hakkı yoktur. Bugünden itibaren Beşiktaş'ın hakikaten Cem Uzan'ın o eski konuşması gibi oldu. Bütün oyuncuları satılıktır diye bir açıklama beklerdim ben mesela Hüseyin Yücel'den. Şu maçtan sonra.
Ya başkan, o bu maaşlar ödenmiyor falan. Abi tamam, her şey tamam. Adana Demir'e kaybetmek ne abi? Siz şaka falan mı yapıyorsunuz benimle? Yani Masuaku'nun bu durumu falan. Masuaku'ya en yüksek idari perdeden ceza kesilip, cezası tahsil edilip ya da bütün alacaklarından cezası kesilip ondan sonra da bütün alacaklarının ödenip ilk uçakla göndermek lazımdı. Bak dün İstanbul'a geldin, ilk uçakla daha, yani takım daha soyunma odasındayken fesih görüşmelerini ya- yapacaktın abi. Bu sportif olarak ya tekniğini taktiğini falan geçiyorum maçın. Ne tekniği taktiği abi. Önde beş altı tane, zaman zaman yedi tane beklerden biri de geliyor. Ya Abdülsamet geliyor ya Arda geliyor. Hareketli, mobil işte. Yani çabuk dar alanda veya geniş alanda yakaladığı zaman bir şeyler üretebilecek. Savunmayı bozabilecek. Hem hani fizik olarak falan da birbirine benziyor. Adana Demirspor'un merkezi ön tarafı. altı yedi tane çabuk hareketli çocuk var abi. Hafif de yetenekli. Bu kadar. Ve Beşiktaş tam kadro sahada. Immobile yok. Olmasına da hiç gerek yok. Buna rağmen ilk yarı kaleci Mert beşi kurtardı. beş. beş. Sadece Mert'in dört tane kurtarıcı var ha. Bak ilk yarıda. İlk yarıda ha. Adana Demirspor'un yedi tane isabetli şutu var abi. yedi isabetli şut. Adana Demirspor'un daha fazla gol beklentisi var. Penaltısız ya. Ya insan utanır, yerin dibine girer. Siz dün nasıl geldiniz abi buraya İstanbul'a falan da inanılır gibi değil ya. yüz yirmi yıllık tarihinde, yüz yirmi küsür yıllık tarihinde hiç görülmemiş bir dağılma, bir parçalanma, bir sportif düşüklük, sportif dip var Beşiktaş'ta. Bunların yanında feda takımı, ya feda takımı falan, feda dönemindeki takım falan, bunların yanında Liverpool. Bunların yanında Inter, Arsenal falan yani. O feda dönemindeki takım. Geldik ikinci, bu bir. İki, Beşiktaş kadrosu maliyet olarak da çok dolu bir kadro arkadaşlar. Mesela Fenerbahçe ile ilgili şey yorum var değil mi? Abi işte Cocu zamanında Fenerbahçe'de çok kötü bir kadro kurdu. Ali Koç'un ilk sezonu Ko- Comolli, Cocu hem yabancı sportif direktör hem yabancı hoca. Güzel. Ali Koç vizyon onu gerektiriyordu çünkü o zaman. Ve küme düşüyor takım. Kümede kaldın. Peki Fenerbahçe kadrosu Beşiktaş'ın bu kadrosu kadar da maliyetli falan. Bunun yarısı kadar falan maliyetliydi o kadro bir de. O kadro kaç yılda Fenerbahçe kadrosu ki Ali Koç'un Koç Holding'le beraber yani birçok sponsorlukla bu takımın hem maaş ödemelerini, maaş dengesini, oyuncu kalitesini falan hani arttıra arttıra başarılı olur olmaz. Bence Türk futbol tarihinde, yani Türk spor tarihinin eldeki imkanlara göre en başarısız spor yöneticisi zamana göre falan. Ama abi Fenerbahçe kadrosunun bunun yarı maliyeti kadar bir kadro olmasına rağmen o günlerden bugünlere gelişi kaç sene sürdü?
dört beş sezon sürdü. Fenerbahçe son iki sezondur iyi kadro kuruyor. Son iki sezondur Fenerbahçe kadrosu, o abi iyi kadro, bayağı çeşitli kadro, bayağı da geniş kadro kurabiliyor dediğimiz kadro dört sezon, beş sezon geçti o hezimetin, o kamyon yani yıkımın üstünden. Galatasaray yirmi bir yirmi iki sezonu ciddi manada bir küme düşme tehdidi. Bak cidden resmen Galatasaray küme düşme tehdidi altındaydı. Yani o deplasmandaki Göztepe ve içerideki Rize maçı Galatasaray'ı ligde tuttu ha. Bu şaka geliyor insanlara bak. Fenerbahçe'de de aynı şey. İç, içerideki Sivas maçı, son dakikadaki Trabzon'a atılan gol Kadıköy'de gene içeride. Bak küme düşüyordun abi. Buralardan döndü bu takımlar. Çok yakın tarihte ikisi de. Galatasaray'ın o sezon kadrosu, yani şimdi diyecekler ki Galatasaray on üçüncü oldu, bir sezon sonra şampiyon oldu, kadroyu topladı. Nasıl oldu abi? Galatasaray kadrosu sıfır maliyette abi. Yıllık maaş bütçesi yirmi, ya otuz milyon bile değildi Galatasaray'ın. Galatasaray yirmi milyon euro falan maaş veriyordu. Cicaldau'ya dokuz yüz bin euro, Morutan'a altı yüz bin euro. İşte Berkan, Taylan, Öm- şey arkadaşlar Marcao falan bile çok az para alıyorlardı. Nelson. Hani milyon euro alan oyuncu sayısı çok azdı Galatasaray'da. Yani Galatasaray berbat, tarihinin en kötü dönemini yaşamıştı üç puanlı sezonda. Ama abi boş bir kadroyla yaşamıştı. Maddi bir zarar yoktu ortada en azından. Sadece işte Avrupa'ya gidemedin, gelir elde edemedin, Şampiyonlar Ligi gelir, UEFA Avrupa Ligi geliri alamadın falan filan. Ve ligi on üçüncü bitirdin yani. Ama bütün oyuncular neredeyse bir milyon euro bandında ve altında oynuyorlardı. Ve yeni gelen yönetim en azından maddi bir hamleyle, en azından maddi bir, en azından masaya para çantası, en azından maddi bir güç gösterisi ile korkunç kadroyu toparlayabilecek bir alan buldu. Galatasaray'ın da avantajı oydu. Maddi olarak bomboş bir kadro olduğu için toplayabildi. Fenerbahçe dört sezonda topladı abi kadroyu. Ona git gel, o gidiyor, o geliyor. O gidiyor. Daha Zayt geçen seneye kadar kadrodaydı abi. Şimdi Beşiktaş kadrosuna bakalım. Tayyip, Emirhan Topçu. Devam edebilirsin, problem değil. Masuaku, El Musrati, Rafa Silva, Alex Oxlade-Chamberlain, bonservis çakımı itibariyle Muçi. Gene yıllık maaş vesaire, menajer falan filan mutlaka bir şeylere çok ciddi maliyete patlamıştır. Joao Mario. Artı en büyük maliyet belki de Rafa ile beraber Immobile. Sen bunları nereye göndereceksin abi? Arkadaşlar Beşiktaş Aboubakar'ın maaşını ödüyor ya. Bugün Hatayspor'da Rıza Hoca'nın yavaş yavaş oturtmaya başladığı oyunda Aboubakar'ın, Hatay'ın santraforu Aboubakar, Beşiktaş Aboubakar'a maaş ödüyor.
Gönderdiği, kadroda tutmadığı üç yüz beş yüz bin euro, belki bir milyon euro neyse daha fazla vermediği Cenk Tosun Fenerbahçe'nin üçüncü santraforu abi. Bugün olsa sen de oynar mesela. Elinde ne ana plan oyuncularının maliyetini karşılayabileceğin bir sportif başarı veya oyuncu satış geliri mali hareket alanı kaldı. Maddi hareket alanı kaldı. Ne de bunlardan çıktık. Biz yan parçalar ve altyapı oyuncularımızla, gençlerimizle falan beraber diyebileceğin, hani bu şekilde bir sezonu bitirebiliriz diyerek taraftarı ikna edebileceğin veya sportif yetenek, oyuncuların bireysel yetenekleri, oyuncuların bireysel kaliteleri veya beraber oynama uyumları itibariyle sezonu bitirebileceğin ucuz maliyetli, tecrübeli ya da genç bir oyuncu grubu var elinde. Bir oyuncu grubu omurgası var. Beşiktaş'ın elinde hiçbir şey yok abi. Tüm zamanların en kötü sezonu. Açık ara. Rakipsiz. Ve bu sezon elde Joao Mario, Rafa Silva, Immobile, Alex Oxlade-Chamberlain, yirmi üç milyon yirmi beş milyon toplam maliyetle gelen Muçi ile El Musrati falan filan. Yusuf Sarı kontratak oyuncusu. Beşiktaş kontratak oynamaz. Yusuf Sarı'nın arkasındaki bek Svensson Be- Beşiktaş'a transfer. Ondan sonra ben Beşiktaş'ın kapısında güvenlik görevlisi de olurum. Nöbet de tutarım. Nöbet tutma abi. Düzgün transfer yap. Bu nasıl bir kendini dramatize? Bu nasıl bir kendini dramatize etmek ya? Sanki sokakta falan kalıyorsunuz abi. Bunları biz sezon başında Samet Aybaba'yla Feyyaz Uçar bir takımın futbol aklı olursa Galatasaray'la Fenerbahçe'yle daha tek sezonda yarışamayacağın belliyken bu paraları harcayan, o zaman havaalanlarında boynunda atkıyla şov yapıyordu Hüseyin Yücel. Niye para lazım abi elli milyon euro şeye kadar, Mayıs'a kadar? Sen ha- havada uçuyordun şeyde, yaz aylarında. Havalimanında devamlı bu boynunda atkı, boynunda atkı geziyordun abi. Niye kasada on milyon T L kaldı, hesap versene kardeşim. Sen nasıl aday oluyorsun? Nasıl döndüreceksin? Hangi mali projen var? Finansal anlamda ne projesi var Hüseyin Yücel'in? Ne projesi var Serdar Adalı'nın? Serdar Adalı da sadece diyor ki devre arasında para harcamayalım. E, E abi E. Yani Haziran'da ne yapacağız? Temmuz'da ne yapacağız? Ağustos'ta ne yapacağız? Önümüzdeki sezonun planlaması ne kardeşim? Bir sportif direktör getirecek misiniz? Hoca getirip bir kere Serdar Topraktepe'nin, bak bir daha söylüyorum. Beşiktaş A takımıyla geçici olarak bile maça çıkmaması lazım artık, tamam. Bazı maçlar bazı işleri bitirir abi. Yani Aykut Kocaman'ın üst seviye hocalığı Vardar maçı itibariyle sona ermiştir arkadaşlar. Fatih Terim Giresun'a kaybettikten sonra ayrıldığında artık Fatih Terim dönemi bitmiştir. Kariyer olarak. Yani bazı maçlar, Selçuk İnan ne demişti röportajda? Östersund maçından sonra futbolu bırakma kararı almış, aldım demişti.
Şimdi bazı maçlar var. Bu da Serdar Topraktepe'nin Beşiktaş A takımını bir daha çalıştırmaması gerektiği gerçeğini gösterir. Tam kadro sahadasın. Yeneceğin takım eksi bir puanlı takım abi. Siz bu kamera şakası falan mı yapıyorsunuz kardeşim? Ya rakip büyük ihtimalle küme düştü ve küme düşeceği daha Ekim'de falan belli oldu. Maalesef. Berbat bir yönetim yüzünden korkunç harcanan paralar. Bu Anadolu takımları falan gerizekalı ya. Beyinsiz bu Göztepe, Kasımpaşa falan ne bilir abi takım kulüp yönetmeyi. Belhanda'ya, Balotelli'ye paraları yıllık maaşları bağlayıp bağlayıp getirmiyorlar. Kulüp battı battı. Adana Demirspor gibi büyük camia, tribününü dolduran, kendi sahasına gelen, bir daha söylüyorum, kendi sahasına gelen takıma deplasman yaşatan camia battı abi. Bir, bir tane bir berbat yönetiliş biçimi de karşıda var bu arada. Ama onlar bunu kabul edenler, onlar dar kadro, onlar gençler ve idareten kendi P R'ını yapmaya çalışan oyunculardan oluşan, sezon sonuna kadar da gene bazı takımlara problem çıkartabilecek bir yapı, bu kadar. Taraftar da bunu benimsemiş. Dün de gayet sevindiler maçtan sonra. Kaleci Deniz kendini yere falan bıraktı. Çocuk iki bin sekizde abi herif. Bu maça gelene kadar Beşiktaş'ın son bir aydaki rezilliğini falan konuşuruz. Bu da bir erken seçim olur. Bir de Haziran'da bir seçim olur. O çözülür. Onlar yönetim tarafı. Daha detaylı, daha geniş girilir. Ama dünkü maç oyuncuların birey birey utanması gereken, gerekirse tek tek çıkıp basının önünde bütün taraftarlarımızdan özür diliyoruz. Utancımızdan yerin dibine girdik. Kafamızı kaldırıp onların suratlarına bakacak halde bile değiliz deyip defolup gideceklerdi soyunma odasından oradan otobüse. Dünkü maç hesap maçı, hesap. Bak tesis basarlar diyorum bundan on beş sene önce. Hiç uzak tarih değil ha. Hiç uzak tarih değil yani. Ya dün Tayyip'in, Emirhan'ın, ya Masuaku falan bak. Yani El Musrati, işte Salih, ya Rafa Silva'sın abi sen. Rafa Silva bile bu takımdan gözünü kırpmadan gönderilebilir artık. Çok net söylüyorum bunu. Dünkü maç öyle bir maç. Dünkü maçın bir dibe vuruş olduğunun farkına varmayan Beşiktaş'ı daha da artık yorum yapamayacağımız noktalara götürür. Yorum yapamayacağımız sonuçlar aldırır. Ya bunun üzerine çıkmak çok zor da. Olabilir abi, her şey olabiliyor işte. Bu bile oldu. Önce otuz bir Yusuf Baras'ın golü korner ya. Beşiktaş bu takımdan hani boyu kısa, size olarak ince, biraz sahada çelimsiz gözüken yapıda oyuncular var diyoruz ya. Bu takımdan korner organizasyonuyla gol yedi Beşiktaş. Hani utanma, utanma sebepleri bitmiyor. Hani maç içinde devamlı utanılacak bir şey çıkıyor yani. otuz dokuzda da Aymbetov, Yusuf Sarı. Hakikaten Yamal gibi gözüktü abi Yusuf Sarı. Ha, Yusuf Sarı zaten Süper Lig oyuncusudur ama bu ne abi? Bu kadar da değildir yani. İkinci yarıda Masuaku ve Chamberlain, Zaynutdinov ve Muçi. Bak Muçi, Semih, Rafa Silva, arkada Musrati, Salih. Bu takımla bile yeteri kadar üretemiyoruz. Musrati'nin golü. Sonra e, Tayyip atılıyor. Can Mustafa Kimoğlu hamlesi. Can Keleş'le beraber Semih. Bu şekilde geldiler. Arkaya biraz tabii üç tane alınabilecek riskler var. Aldılar zaten, risk almayı falan da geçtim artık. İzzet'le Aymbetov kenara geldiler. Tayyip'in oyundan atıldığı pozisyon falan ya. Yapmayın abi Allah aşkına. Çıkın, biz bu biz Beşiktaş seviyesinde oyuncu değiliz deyin. Menajerinizi çağırın. Size gerçekten Süper Lig'de oynayabileceğiniz takımların kapısı açılır. Avrupa'da bile oynarsınız orta seviye, orta sıra takımlarda falan. Orta, orta alt sıra takımlarında falan yer bulursunuz iyi bir menajeriniz varsa. Ama dün bir avuç Beşiktaş formasını hak etmeyen, profesyonel futbolcu kimliğiyle bildiğimiz rezil, kepaze bir, bir avuç insan vardı sahada. Ee, Şehu ve Tayfur girdiler. Salih, Joao Mario, ee, Yusuf Barası, Ali Yavuz Kol kenara geldiler ve Yusuf Sarı kenara geldiler. Bünyamin, Ozan ve Burhan maçı bitirdiler. iki birde kazandı Adana Demirspor. Bir kere daha tebrik etmek lazım. Ve kesinlikle ve kesinlikle ben sezon sonuna kadar, bak hakikaten bu yapıda ama bu yani bu oyuncuların hepsinin aynı anda sahada olması lazım. İşte Yusuf Barası, Yusuf Sarı, Ali Yavuz Kol önünde, Aymbetov. Belki devre arası transfer yaparlar mı onu da bilmiyorum. Belki birkaç genç oyuncu daha alırlar. Belki büyüklerden bir iki oyuncu kiralarlar. Hani verin biz oynatalım, en azından dört ay top oynasın falan diyebilecekleri oyuncular vardır. Onlar oynarlar. Ve gerçekten birkaç takıma daha bence baş belası olacak abi Adana Demir bu yapıyla. Çünkü çok hareketliler, çok çabuk ama tabii savunma vesaire sıkıntılı. Normal. Sıra sıralamada da belli. Öbür tarafta rakibin eksi bir puanla çıktığı maçta neredeyse bir avuç genç takım oyuncusuna kaybeden Beşiktaşlı oyuncularla ilgili tekrar söylüyorum. Dün itibariyle Beşiktaş kadrosu boştur. Herkes gönderilmelidir. Herkes satılığa çıkarılmalıdır. Herkes satılabilir abi dün Beşiktaş kadrosu an itibariyle. Bir daha da sakın iki başkan adayı da sakın benim hocam Sergen Yalçın, yok benim hocam İbrahim Üzülmez falan. Bak dibin, şu an diptesin. Hakikaten deyimdir bu. Dibin dibini görürsün abi. Sakın. Takımın çok daha büyük problemleri var. Diyelim videonun sonuna hakaret etmeden nasıl gelebileceğiz artık bilmiyorum. Gelelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.